Burası çok tarihi, çok eski bir bölge. Sulak bir bölge. Yani su varsa hayat vardır, su varsa yaşam vardır. Yaşam varsa eski hazine vardır, define vardır, kalıntı vardır yani. Evet. Yukarıda bazı işaretler ve emareler varmış. Onlarla alakalı gideceğiz, araştırmalarımızı yapacağız arkadaşlar. Şimdilik şöyle bir yön işaretimiz var. Yine görüldüğü üzere muhteşem bir işaret. Ama biz hep söylüyoruz. Arkadaş gibi bir işaret var yine burada. Çünkü bu kaya diğer kayalardan farklı bir kaya. Yani bu koyma olduğu buraya belli. Burada yine bir üçgeni var kayanın. Şurada gördüğünüz üzere sinyal aldı. Evet, bakalım sinyal aldığı bölgede de bir işaret, emare var mı? Şöyle bakalım. Evet, altın bir sinyal alıyoruz. Şimdi orada bir şey var lan.
Burada bir şey var.
O ne lan?
Bakayım pointer'ı. Domuz eli domuz
El. Sıkma Oksitli moksitli bir şey olur.
Taşıdan. Bak.
O ne acaba?
Bak.
Merhaba arkadaşlar. Yeni videodan cümleten selamünaleyküm. Korsan Defineciler kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün dediğimiz gibi bir arkadaşımızın misafiriyiz. Bizi böyle güzel bir bölgeye getirdi. Muhteşem bir bölge. Böyle dağların eteklerindeyiz ama bulunduğumuz bölgede çok güzel bir manzara var. Bakın burada bir kale gibi diyeyim veya manastır, kilise olabilir. Çok hakim bir bölgedeyiz. Evet, bugün bir tane misafirimiz var. Onun eşliği etti bize. O getirdi bizi bugün bölgeye. Evet, korsan arkadaşlarım da yanımda. Şöyle bir merhaba diyelim.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, arkadaşlar da merhabalarım dediler. Şimdi burada bir araştırma yaptık. Arkadaşımızın da bize getirdiği bölgede. Şimdi burada bir tane görmüş olduğunuz gibi böyle bir bariz bir işaret var. Nasıl diyeyim? Şöyle kaplumbağa kafası gibi duruyor ama buradan bakınca çünkü kırmışlar. Arka tarafını da kırmışlar. Karşı tarafa bakıyor. Karşı taraftaki kayalığa bakıyor. Yalnız buraya geldiğimizde arkadaşlar arkada işareti sakladılar. Ben onlara şöyle bakın, burada bir yön işaretimiz var. Yine görüldüğü üzere muhteşem bir işaret. Ama biz hep söylüyoruz. Arkadaşlar biz konuşmayacağız. Cihazlar konuşsun diyoruz. Şimdi arkadaşımız alan taramayı bir kaldıracak. Alan taramamızda bir bu bölgeden sinyal alabilirsek sizlerle beraber bir çalışma yapacağız. Gerçekten burası mükemmel bir bölge. Yani her tarafı gördüğünüz gibi sumaklar, oymalar falan da var ama o işaretlere fazla girmeyeceğim. Burada yalnız <laughs> yine dikkatimi çeken bu kaya oldu. Bu kayanın üzerinde belki arkadaşlarım fark etmedi ama böyle bir Kapak gibi bir işaret var yine burada. Çünkü bu kaya diğer kayalardan farklı bir kaya. Yani bu koyma olduğu buraya belli. Burada yine bir üçgeni var kayanın. Şurada gördüğünüz üzere bu şekilde. Yani ama arkadaşımız alan taramayı bir kaldırsın. Bir bakalım nereden sinyal alacak veya hiç mi alamayacağız. Ama ben buradaki malzeme varsa karşıda diyorum. Yani şu kaplumbağa kafası karşıya bakıyor. Çünkü ön tarafta dere var. Ne yaptın? Sinyal aldın mı?
Şu an alan tarama kafa attım. Ormana doğru götürüyor bizi.
Ormana gidiyorsak babalara geldik desene.
Yavaş sakin adımlarla.
Evet, bugünkü yanına misafir olduğumuz, bizi bu bölgeye getiren arkadaşımız diyelim, abimiz mi diyelim, onun bu işlere bizim başlamamızda çok emeği vardır. Yaklaşık 20 yıllık bir mazimiz var kendisiyle. Daha önce onunla beraber çok çalışmışlığımız var bölgelerde.
Buradan aldı alan.
Evet, bakın buradan bir sinyal aldı. Evet, bakalım sinyal aldığı bölgede de bir işaret emare var mı?
Buradan çok güzel bir sinyal yakaladı.
Evet arkadaşlar, buradan güzel bir sinyal yakaladı. Böyle bir mezarlık gibi bir yapı varmış burada. Sanki yol mu geçiyor yoksa böyle.
Zaten bak alttan o kadar da bir yol çıkıyor.
Evet, sizin gavur yolu dediğin reis ön taraf mıydı yani? Gavur yolu geçiyor dediğin yer ön taraf mı? Evet arkadaşlar, bakın oradan sinyali aldık, hemen dedektörümü kuracağım. Bakın bu dediğim hakim tepenin, kayanın ortasından bir tane yol geçiyor. Bakın burada bir tane böyle yön işareti de var. Hemen dedektörümüzü açalım. Şöyle toprak ayarını yapalım. Ondan sonra burada bir bakalım sinyal alabilecek miyiz? Yani şöyle, evet. Şöyle grant tuşuna basıp hemen bir enter yapıyoruz. Evet. Bir bakalım sinyal aldığı bölgeyi de. Burada yalnız şurada bakın buradaki oymayı görüyor musunuz? Şöyle gölgeden mi göstersem size? Çünkü güneş doğuyor. Evet. Buradan dedektörümüzle bir sinyal aldı. Hemen şuradan bir de ayrım yapalım. Dedektörü geri alalım. Kaldıralım yukarı. Kaldır, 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 kaldır. Basıyoruz. Şöyle. Bakalım. Evet, altın bir sinyal alıyoruz. Şimdi arkadaşlar bir de orayı bir pointer'la baksın arkadaşlar. Şimdi görüldüğü gibi burası çok enteresan ve değişik bir bölge. Bakın burada da bir üçgen işareti var yine. Bölge hakikaten zengin bir bölge.
Burayla alakalı evet burada bayağı bir çalışma yapacağız herhalde. Burada da yine bir oturak taşı gibi bir yer var.
Çekik.
Şimdi
Boş.
ne oldu? Çalışma işim var.
Çalışma işi çok var gibi.
Evet. Şimdi ben şöyle kendime bir çekim alanı belirleyeyim. Evet.
Gel amcaoğlu bakayım sen. Sen misafirsin, biraz iyi çalışman lazım.
Bunu kaldırmamız lazım.
Sen özlemiştirsin. Yani yakın beri
Özledik.
<laughs> çalışmadın ya, o yüzden.
Taşların devrilmesi lazım.
Aynen. O üsttekileri alma şansın var mı?
Nereden başlayalım? Bunlar mı?
Heh, o yandakini. Heh.
Hep birbirine girmiş bunlar.
Şu alabilir miyiz acaba onu?
Ercan gel.
Ha.
Geleceğimi de veren değil mi? Ha bu düz.
Çek ayağını oradan.
Öbür demir nerede? Bunu
Şurada aşağı. Şuradan şöyle tutabilir misin?
tutmaz mı? Benim işim bu iş.
Beraber.
Gel bakalım. Şu kanka.
Gel.
He?
Gel.
Taşını da öleceksin.
Gel.
Yani bensiz olmaz mı?
Buraya, hatta kamerayı tutan arkadaş da gelecek. Gel buraya.
Bismillah.
Gel.
Ne oldu?
Montu çıkar gel şunu bir.
Gel dur şu kamerayı sen bakayım, ben devireyim şuradan ya.
Ha, orta kadar adamsınız ya.
Taş.
Ver bakayım.
Oradan çıkması lazım.
Ver bari bismillah. Öyle değil, ver bana bir dakika.
Heh. Geçin lazım. Birazdan. Yok, o takılı orada. Şuradan alttan vermen lazım. Biraz derine koy, biraz derine sok.
Ha. Az kaldı. Az da sok kendine. Heh. Tamam.
O olmaz ama onu fazla attırmaz lazım.
O kalsın ya.
Haydi tut bakayım.
Bakın burada güzel bir oyma var. Yani
Amcaoğlu bunu buradan deviremez. Buradan buradan. Aşağı.
Öyle atalım.
Gelir mi? Yok zor.
aşağı devir.
Aşağı atalım aşağı. Buradan. Takla atmayalım.
Şunu devirsene ilk önce.
Ver şeyi. Dik kaldı dik.
Altına taş koysun.
Az da kaldır.
Bizim korsan ormanda kayıp mı oldu? Ne yaptı ya?
Şunu.
Şunu bir devirip rahat çalışacağız ya.
Bunu mu?
He.
Ondan bir şeyimiz yok ya. Altına şunu taşısın.
Nasıl açıyorsun? Çıkarım oradan. Tamam.
Şunu şöyle bir çevirelim ters.
Şurayı görüyor musun? Nasıl bir oyması var ya.
Oyna.
Adam öyle bir oyma yapmış ki. Aman aman dikkat.
Ayağını çek oğlum. Çek ayağını. Heh.
Asıl mevzu orayı açmak.
Oy, hastayım elinde.
Değişik bir yapı var değil mi burada yani böyle?
Korsan arkadaş nereye gitti?
Şu kenarları açın. Tamam mı?
Aynen.
Ne oldu, yoruldunuz mu ya? Bunlar yaşlanmış artık. Ne?
Üst üste yığma taşlar hepsi, görüyor musun?
Aynen.
Buradan yol mu geçiyormuş acaba ya? He?
Aşağıda yok.
Ha, yol açtı da burası da böyle şey gibi değil mi? Ya mezar gibi. Yoksa daha önce kazmışlar mı yani? Ama burası bir eski yerleşim yeri yani belli. Bariz belli yani yerleşim yeri olduğu.
Şunu kaldırıyor çarpma taş koysan.
Şu çıkar mı?
Çıkar çıkar. O da çıkar, o da çıkar.
O yanlarını boşalt da.
Boşalt çıkaralım yani. Onu devirelim yani.
Bunda bayağı iş var.
Var var. Onların hepsi birbirine kilitlidir yani. Öyle hiç kolay da bir şey görmedik biz daha bugüne kadar ya.
Toprak bile küflenmiş yani.
O taşları bir açın siz. Paslanmışsın sen ya.
Yavaş yavaş açılacak. Çıkış var bizim nedir?
Devrilir ya. Öndeki.
Onu nasıl tutacağım uğraşayım. Bu da gelecek oraya kalırsa.
Yavaş ayağımı.
Dur bakayım.
Ayağını dikkat, ayağını dikkat et. Dayan. Hoppa. Yavaş ayağı bacağını kız.
Devir. Bir makine tutarız. Bakarız.
Şöyle bir yatalım.
Şurası görüyor musun? Gedik. Şey.
Nereye atacağım? Ayağı, o bacağını şu bacağını çek şunu. Ha.
Bak oymayı görüyor musun? Şurasındaki tam taşta bile oyma var yani, görüyorsunuz arkadaşlar. Var yani. Sökülen taşta. Bakın arkadaşlar, burada kaç tane taş çıkardık. Yani hala da sökmeye devam ediyoruz yani.
Şu ayağın altındaki taş çıkmaz mı?
Bu mu?
He.
Bu da çıkar herhalde. Tamam. Şu taşları bir alın oraya bir dedektör tutayım veya pointer'la bakayım. Pointer almazsa dedektörle bakayım.
Bak şu taşı şu küçücük şey tutuyor bak.
Yani
Bir dakika amcaoğlu. Küçücük taş tutuyor.
burası gavur bölgesi mi ya?
Yavurun yaşadığı yer. Ya buradan ben çok ümitliydim ama sağlam arkadaşlar bulamıyordum buraları araştırmayı.
Evet.
Nasıl bir taşmış o ya?
Hı?
Nasıl bir taşmış o çıkmıyor bir.
Kapak mı?
Kapak olabilir. Çünkü bu bütün cihazlar buraya olumlu verdi.
Kilittir.
Görüyorsun yani. Ne? Şu pointer nerede ya?
Pointer nerede? Pointer burada.
Dedektör tutacak mısın?
Pointer'dan bakalım az.
Pointer bakın, bizim pointer dedektör kadar iş yapıyor be. <laughs> Sağlam.
O kadar sağlam.
30 santimi.
Size güveniyorum.
Bak.
Taşın altından mı alıyor?
Buradan buradan.
Yaklaştık demek ki.
Mesafeyi düşüreyim istiyorsan da.
Dur bakalım.
Sen aç orayı bakayım.
Şu taş çıkar mı amcaoğlu?
Çıkmazsa da kıracağım.
Bak. Derinliği düşürdüm, dur bir dakika. Dur.
Dur amcaoğlu bir saniye. Bak.
Bak.
Biraz daha aşağıda o zaman.
Pointer'ın derinliğini düşürdüm arkadaşlar. Bakın demek ki şöyle. Derinlik ayarı da var pointer'da. Gördüğünüz gibi. Şu anda 2'de. Full'e alırsak yaklaşık demiyorum 30 santimi rahat çekiyor yani. Pointer'ına bir daha bak. Orada bir şey var lan.
Şurada bir şey var.
O ne lan?
Tut bakayım pointer'ı.
Dur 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 dur.
Amcaoğlu eli eldiven tak gözünü seveyim.
Eldiven tak. Allah muhafaza.
Sıkıntı yaşamayalım.
Oksitli moksitli bir şey olur.
Bak.
O ne acaba?
Bak.
O ne ya?
Oo. Eyvah eyvah.
Ulan biz böyle bir bölgeden bir kilise çanı çıkarmıştık. Çan olmasın ya.
Bu ne? Bu ne? Şunu çek çıkar bakalım ya.
Aç kenarını aç. Aç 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 aç. Aç kenarını aç. Ya onu açma ya, kıracak. Senin böyle vukuatın çok ha.
Ya
Yapacak bir şey yok yani. Malı bulmuşum burada.
Ya malı kırandan sonra hiçbir anlamı yok yani.
Bunu.
zarar vermeden çıkar bakalım. Ne bu böyle?
Bak taşın altına doğru git.
Bu neyse senin şansına. Zaten vurmuş kırmışsın ağzını.
Bura boş değil zaten. Ben burada birçok insanla geldim buraya ama eştiremedim onlara. Sağlam güvenmediğim için. Sizin gibi güvenilir arkadaşları buldum. Sıkıntı yok.
Yine yanına vurmuş şeyi.
Ya olsun olsun bir şey olmaz.
Bu kadar.
Çek şunu bakalım ne ya? Oo.
Oo. Bu ne lan?
İçi boş mu dolu mu acaba?
Şuna bak. Bak bak.
Oo.
Bak bak dışına bak.
Arkadaşlar bakın bakın. Bakın.
Bak.
Bakın.
Hadi içine şey yapsana elini.
Şöyle güzel bir temiz bir yere çıkaralım onu. Şuraya şuraya gel.
İnşallah içi doludur şunun.
Gel.
İnşallah içinden sarı sarı şeyler çıkar.
Bak arkadaşlar. Böyle kayaları söktük. Buradan tam buradan bu parçayı böyle bir parça çıkardık.
Şöyle dur bakayım.
İçi doludur inşallah.
Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi oksit kesmiş. Her tarafı yeşermiş. İnşallah içinden güzel bir şey çıkar. İçi dolu.
Ama altı sarı yani ha.
Altı sarı ama oksitlenmiş. Oksitlenince işler sıkıntı yani. Oo, bakın arkadaşlar.
Oo, bak bak.
Okside bakın. Bakın. Pointer'ı verin bana.
Bak bak bak.
Pointer'ı verin.
Bak.
Ama bu ne? Bakın arkadaşlar nasıl oksit. Nasıl?
Şuna bak ya.
Bakın.
Bu malın güzelliğine bak. Bu ne böyle ya?
Ama bunun içinde bir şey yok ha.
Niye boş içi ya?
He?
Demek de bu.
Bu içi niye boş ki?
Kilise var mı buralarda acaba ya?
Arkadaşlar. Ya buradan
Çanağı da benziyor bak.
Papazın şarap tasına benziyor papazın.
böyle bir malzeme çıkardık. Sanki papazın tası mı, ayran tası mı bilmem ama yani şarap
Papazın şarap tasına benziyor.
Böyle çağ da olabilir bak.
tası mı, içi çan değil çünkü şey yok bak, anladın mı?
Zil yok.
Ama sanki böyle ne bileyim kale malzemesi mi, kilise malzemesi mi, değişik bir malzeme ama bir çok eski, çok oksitlenmiş arkadaşlar.
Kulpu yok ama acayip bir şey yani. Ama çok eski baksana.
Bak, toprak bile oksitlenmişti ama toprağın içi boş çıktı da ne yapalım? Nasipte bugün de bu varmış diyelim arkadaşlar. Yani şimdi arkadaşımız getirmişti bugün bizi buraya. Şimdi arkadaşlar bu bölgede yine bir derin çalışma yapacağız bu bölgeyle alakalı. Bizi amcaoğlumuz buraya getirmişti. Kendisine teşekkür ederiz. Biz de aldığımız sinyallerden boş çıkmayacağımıza kendisi de emin oldu.
Emekler boşa çıkmadı.
Kendisiyle beraber bundan sonra çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Teşekkür ederim emekleriniz için.
Evet, bu bir müjde olabilir. Burada bir kapsamlı çalışma yapacağız. Evet arkadaşlar, videomuzu izleyip bize destek vermeyi unutmayın. Kanalımıza abone olun. Sizleri seviyoruz. İyi seyirler diyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.